Merhaba arkadaşlar, Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi çok önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'de bu duruma dahil olsun anlamında önemli açıklamalar geldi. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. E şunu belir- belirtelim ki Ankara Büyükelçisi Ukrayna'nın bugün e, canlı yayında bir açıklama yaptı ve yaptığı açıklamalarda Türklerin, yani Türkiye'nin Ukrayna'ya destek çıkması gerektiği ve askeri personel göndermesi, bir askeri birlik göndermesi gerektiğini söyledi. Ee, Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi yaptığı açıklamada. Yani burada aslında Türkiye'de bu gerilime dahil olsun, Türkiye'de bu gerilime katılsın anlamında bir açıklama yaptı. Bu gerçekten çok kritik bir açıklama çünkü biliyorsunuz ki bir antlaşmamız var ve bu antlaşmaya göre de tabii ki rahatça e, bu konuda hareket edemeyiz ve biz e, NATO ülkesi olduğumuzdan dolayı aslında NATO'ya göre de bir hareket ediyoruz. O nedenle aslında baktığımızda bunun buna karşılık bir cevap gelmedi Türkiye'den. Yani Türkiye herhangi bir askeri birlik çıkartacağız gibi bir açıklama gelmedi ve Türkiye'nin e, Ruslara, e, Rus askerlerine karşı da biliyorsunuz ki Boğaz'dan gemiler geçiyor, Rus e, gemileri geçiyor ve bu Rus gemilerini kapatması gerektiğini söyledi Ukrayna Büyükelçisi. Bu açıklamalar çok önemli açıklamalar çünkü açıklamalar gerçekten Türkiye'yi de dahil ediyor. Yani bu gerilime dahil ediyor aslında baktığımızda. O nedenle biz sizleri son dakika tüm gelişmelerden haberdar edeceğiz. Bu arada Ukrayna'nın başkenti Kiev'de de şu anda sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Onu da hemen sizlere son dakika olarak aktaralım. Biz sizlere diğer kanalımızdan da aktarıyoruz arkadaşlar bu tarz haberleri. Onu da açıklamadaki ve yorumlar linkten bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.